Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed. Ee, bugün böyle bir video çekme kararı aldım. Başlıktan da göreceğiniz gibi. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin amacı tamamen prim amaçlı değildir. Yani yoruma prim yazacağım, yazanlar olacaktır. Sadece Selim abinin bir nebze yanında olabilmek yegane amacımdır arkadaşlar. Ee, bu arada yaşım on yedi, velet falan da değilim yani. Selim abi de yaklaşık e, bir yıldır takip ediyorum. Arkadaşlar e, adamın verdiği yaklaşık üç dört yıl emek, yani videoları da açık ara yani YouTube Türkiye'de bana göre sorarsanız birinci. Ee, en çok tutulan içerik olmasa da Selim abi gerçekten işini e, hakkını vererek yapan bir adam. Arkadaşlar duyduğumda çok üzüldüm gerçekten. E, çok çok üzüldüm bunu duyunca. E tabi bunu yapanlar kim henüz bir bilgi yok. E, Selim abi yasal sürece başvurmuş falan. E, bu videonun amacı arkadaşlar Selim abinin yanında olduğumuzu belirtmek, yani bizim Selim abinin deyişiyle taklacılar olarak. Selim abi diyor zaten e, benim kardeşlerim, abilerim ve e, dostlarım var diyor. Biz de Selim abinin kardeşiyiz. E, onun her zaman yanındayız. E, demem o ki arkadaşlar e, bunları yapanlar gerçekten emek hırsızlığı yapıyorlar. Yani adamın e, üç dört yıllar kesintisiz gittiği videoları e, kesintiye uğratıyorlar. Bir de nasıl söylesem e, küfür etmek istemiyorum gerçekten. İlk duyduğumda küfür de ettim yani bunlara. E, her gün eve gelip Selim abinin videolarını izlemek gerçekten güzel oluyordu. Okul stresi falan direkt üstümüzden atılıyordu yani. Selim abinin e, video çektiği adamlar da çok kaliteli adamlar. Arkadaşlar gerçekten gel üzücü bir olay. E, bu videonun amacı da buydu. Selim abinin yanındayız yani. E, kanal açılana kadar da ondan destek vereceğiz. İnşallah kanaldaki kanal açıldı daha doğrusu. Kanal açıldı diye biliyorum. Açıldı değil mi? Aynen açıldı kanal. E, videolar gelmedi. Videolar da geldikten sonra Selim abinin yine yanındayız. E, bu video bu kadar arkadaşlar. Ve umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, düşüncelerim hakkında siz de aynı fikirdesinizdir. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.